İyi günler arkadaşlar. on dört Ocak iki bin yirmi üçten hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Mustafa ustamız da konuğumuz. O da bize bakıyor. Mustafa <laughs> dinliyorsun galiba. Şimdi e, Muhammed önce çok güzel bir matematik dersi yapacağız. Konuyu söylemeden evvel e, bizim iş yerinde Halil Bey var. Traton Atlas firmasında. Halil Bey bizi, ya, beni yarıştırıyor şimdi. Şantiyede artık elemanları bitirdi. En son abisi Selahattin Bey var. Selahattin Bey biraz daha iyi yani e, üniversitel bir düzeyi. De, e, ondan sonra e, beni çağırdı. Dedi hocam bir gel bakayım. Geç dedi, sen iyi matematikçiymişsin. Abim de iyi matematikçi, sana soru soracak. Evet, şimdi ben imtihana giren bir çocuk gibi gittim. Şimdi Selahattin abimiz de büyük. Yani, ya dedene yakın yaşı var.
elli beş var mıdır? Oo, bayağı.
Kağıda böyle A dört kağıtlarını almış, şey yazmış. Ln x yazmış. Böyle. Bunun türevi ne dedi bana. Şimdi Saadettin abi bu. Şimdi türevi bilsem o ne diyecek, ben onu diyeceğim. Dedim bir bölü x dedi. Bunlar şey, oflu bunlar. Şimdi oflu, ofludan iyi bilen oğlum, oflu hoca, hepsi o hoca bunların. Dedim, e, dedi birdir. İnanmıyorsan git internete bak dedi. Dedim Selahattin abi sen bir diyorsan birdir. <laughs> Selahattin abi bize yemek veriyor, su veriyor. İstersen bir değil de ne yaparsan yap. Bu bana şey aldı yani küçüklüğümde böyle dört beş yaşlarındayım. Doğum yeri işte Sefaköy, Tepeüstü ve oradan Fevzi Çakmak. Tepeüstü'nü hatırlamıyorum, bebeklik dönemimiz. Fevzi Çakmak hatırlıyorum, amcam, Hakan'ın babası. Ufaklıkta işi gücü yok. Her gün beni yarıştırır. Ben de mahallenin çocuklarını geçerdim yani. O çocukken çok hızlıydım. Başka mahalleden eleman getirir. Beni de koşturur. Adamın işi gücü ben geçireyim istiyor. Ama her seferinde bazen çoğu zaman tutardı beni. Eliyle tutar, öbürlerini gönderir. Ben arkadan gelip geçerdim. Şimdi çocukluğa gittim. Şimdi Halil Bey de şantiyede herkesi bitirdi. Şimdi bizim iş sağlığı güvenliği uzmanı Deniz var. Şimdi soyadlarını e, açıklama bölümüne izin alırsam yazarım. Bir de mühendisimiz, şantiye şefimiz Osman var. Osman e, bu işlerden memnun. Osman Duman. Şimdi onlar da var. Abisi Selahattin de var. Bir de Saadettin var, idari müdürleri. Dedim ya Halil Bey bana bunlarla gel. Buluyorsun buluyorsun. Deniz'i buluyorsun. Buluyorsun buluyorsun. Osman'ı buluyorsun. Onlar dedim bizim klasımız değil. Onlar Bankasya Ligi falan. Tabii gülüyorlar. Şimdi e, Selahattin abimiz için ve Halil Bey için böyle, bugün böyle bir ders planladık. Yalnız Muhammed tabii silgimiz var mı buralarda? Bana bir silgi lazım olacak. Evet. Böyle bir anılarımızla başladık. Hocam sen anılarını bırak bırak. Ee, sen bize matematik anlat. Türev üzerine konuşacağız. Ee, Lnx üzerinden girelim. Lnx üzerinden girelim. Yalnız şöyle bir şey var. Lnx'in e, türevinin şöyle yukarı alayım. Ref, e, başlangıç noktamız bu. E, lnx'in türevi mesela y x veya fx eşittir ln x dendiğinde y üssü bunun türevi bir bölü x denmiş. E, en nihayetinde bizim matematikte şöyle, teoride şöyle bir şey vardır. Bütün kriterler, bütün hani kestirme yöntemler sonuç vermediğinde veya bittiğinde en hakiki ispat nedir? En hakiki ispat o ifadenin tanım cümlesidir. Nedir türevin tanım cümlesi? Türev için ne diyoruz biz? E, şöyle diyoruz. Limit mesela değişik ufak tefek farklarla x giderken sıfıra veya şu x demeyeyim ben. E, çok küçük bir aralık alacağız. E, delta x diyelim giderken sıfıra. E, f fx fonksiyonunu burada e, şöyle de yazarız y, y'leri fx şeklinde. Fx fonksiyonu delta x kadar artırıyoruz. Eksi fx'in kendisi bölü fark. İşte Muhammed, e, bir fonksiyonu delta x kadar artırdıktan sonra o fonksiyondan çıkarttığımızda ve o fark o aralıkla böldüğümüzde bu oluşan işleme türevin tanım cümlesi denir. Türev budur. Tamam mı? Yani grafiklerle falan anlatılır bu. Matematikçiler anlatır onu. Şimdi bu ifadeyi kullanarak lnx'in türevini ispatlamak en kesin ispattır. Ben tabii biraz kendimce bir şeyler yapacağım. Nasıl yapalım? Fx fonksiyonu benim burada lnx. O zaman bu ifade fx yerine lnx ile yuvarla, e, çevirirsek öyle diyeyim, delta x eşittir sıfıra gitsin. Ln x artı delta x eksi ln x bölü delta x. Böyle bir ifade var. Şimdi şu ln özelliği hani e, çarpma olunca e, toplam olunca çarpıyorduk. Eksi olduğunda tek ln'i bölüm şeklinde yazıyoruz. O zaman şöyle yazalım. Limit delta x giderken sıfıra e, bu bölüm olacak demiştik. E, ln tek ln'de topluyoruz. İki ln'i tek hale getiriyoruz. Bölme kuralı özelliği x artı delta x bölü x. Şu ifadeyi anlatma. Bölü en altta zaten delta x'im var. Tamam. Bu ifadeyi de Muhammed şöyle yapıyorum.
Şu üstteki ifadeyi x'i x'e bölersem bir değil mi? Paydayı dağıtıyorum. Burası şu limiti her seferinde yazmak istemiyorum ama delta x giderken sıfıra ln bir artı e, delta x bölü x. Delta x bölü x. E, Muhammed, matematikte delta x e, bir de sıfıra gidiyor. Sonsuz küçük. Diferansiyel aralık dediğimiz ifade çok küçük bir aralık. Şimdi e, en altta da şeyimiz vardı. Sen söyle, delta x'imiz var zaten her seferinde burada. Şimdi bunun şu ifadenin ln bir artı delta x bölü x ifadesi yaklaşık olarak eşittir. Neye? Delta x bölü x ifadesine. Zaten e, dikkat edersen ln bir zaten sıfırdır. Ln bir sıfırdır. E, biraz böyle bir hissiyat veriyor. İşte bunun değişik ifadeleri işte Taylor'lar, Maylor'lar uğraşabilsin. Bu ifadeyi yerine koyduğumuzda, bu kabulü yerine koyduğumuzda olay ne olur? Şunun yerine, şunun yerine olur. Hatta mavi kalemle yazalım. Şey, güzel bir görsel olsun. Onu yazarsak delta x bölü x bölü delta x, doğru mu? E bu buraya çarpma olarak çıkar. O zaman delta x bölü x çarpı delta x, bunlar gider. bir bölü x gibi bir ifade olur. Tamam. E, süre bilgisi istiyorum Muhammed. Daha güzel tanım, ifade, daha güzel e, açılımlar da vardır.
Sekiz dakika.
Ama Halil Bey sayesinde böyle bir ders yapmış olduk. Buraları kaldırıyorum. Tamam, buraları kaldırdım. Şöyle bir şey yapacağım. Ee, ne demiştik Muhammed? Y eşittir ln x fonksiyonuna bakıyorduk değil mi biz? Ee, bunun nasıl yazıyoruz biz? X'i çekersek buradan x eşittir e üzeri y'dir. Doğru mu? Tamam. Her tarafın türevini alalım. Bu da ikinci bir yol gibi olsun. Bunun türevini alalım. Nedir? Her tarafın türevi var. X'in türevi birdir. E üzeri y'nin türevi eksponansiyel ifadede e üzeri y kendiliğinden gelir. Üstteki y'nin de x'i. Çünkü y zaten x'in bir fonksiyonu. Doğru mu Muhammed? Buradan y üssüyü çekersen, y üssüyü yalnız bırakırsan bir bölü e üzeri y olur. Doğru mu? Ee, e üzeri y de neye eşitti? O zaman bir bölü x'e eşit olmuş olur. Bu da bir değişik ispat gibi. Tabii ben e, Selahattin Bey sorduğu zaman e, tamam ln'i sordu. Ya Selahattin Bey şöyle sorsaydı. Y eşittir logaritma x'in türevi nedir diye sorsaydı. Nasıl yapacaktık? Evet.
Selahattin, Selahattin abimizin e, bize verdiği bir ders, öğrenciler faydalansın. E, şimdi o zaman sürekli ezber mi yapacağız? Bir bilgiyi kullanacağız. Neyi kullanacağız? Bütün inşaatı, aynı bizim Osman Duman'ın yaptığı gibi bütün şantiyeyi o temel üzerine kuruyoruz Muhammed. Neyin, o, ne, neyin temeli? Y eşittir ln x ise ln x fonksiyonun türevi bir bölü x'tir. Bunun üzerine kuracağız, tamam mı? Bütün e, Muhammed tabansal logaritmik ifadelerin türevlerini bu kabul üzerine bundan yararlanarak bulacağız. Ha, bir noktada ezbere bilmemiz gereken tek şey ln x'in türevinin bir bölü x oldu. Tamam. Bunu nasıl kullanalım? Şöyle yapabiliriz ee, Muhammed Efendi. Yine bu dönüşümü yapalım. Üsseleye götürelim. Logaritma dediğine göre yazılmaz on tabanındadır. O zaman x eşittir on üzeri y'dir. Tamam mıyız? Bu sana on ikinci sınıfta çok lazım olacak. Çok iyi matematikçiler, çok iyi mühendislerin bilmesi gereken hani farzı ayın bir konu. Yine her tarafın türevini alalım. Bütün sistemin yine türevini alalım. Ne olacak? Ne varsa türev alıyoruz. X'in türevi birdir, eşittir. on üzeri y. Ha, özür dilerim, bir dakika dur dur dur. Yani çok erken atak yaptık. Bir kademe zıpladık. Çünkü şu bağıntıyı referans alacağız. O bağıntıyı referans alacaksam her tarafın türe, e, ln'ini almam lazım. O zaman burası ln x eşittir ln on üzeri y'dir. Tamam mıyız? Sadece her tarafa ln koydum. Şimdi ln e, logaritma operatörünün özelliği bu, y öne çarpma olarak gelir. Biz onu biliyoruz. Ln x eşittir y çarpı ln on. Tamam. Şimdi yapabiliriz. Her tarafın türevini alalım. Her tarafın türevini alalım. Ne olur? Ln x'in türevi neydi? bir bölü x. bir bölü x. Buranın türevi, buranın türevi y üssü zaten ln on sabittir. Y üssüyü çekersen Muhammed, ln on karşıya bölü bir bölü x vardı, çarpı bir bölü ln on geldi. Doğru mu? O zaman logaritma x'in türevi sorulduğunda sen şöyle dedin. Logaritma değil de ln gibi düşüneceksin. Ln gibi düşüneceksin. Ne olacak? E, e, ln x'in türevi bir bölü x var. Çarpım değil de bölüm, değil mi? Çünkü öğrenci sınava veya Şöyle bir şey düşüyordu. Acaba diyor iki, en çok karıştırılan türevde konulardan bir tanesi böyle oluyor. Y eşittir e, logarit pardon logaritma x'in türevi acaba bir bölü x çarpı ln on on muydu yoksa bir bölü pardon logaritma hep ln'e giriyoruz. Yoksa bir bölü x çarpı bir bölü logaritma on muydu noktasına gidiyor. Hangisiydi? Karıştırabiliyor. Hatta şunu da karıştırıyorlar. Seçeneklere böyle şöyle de verin. X çarpı logaritma on. Diğer seçenekte x çarpı bir bölü logaritma on. Neyin ne olduğunu nasıl buluyoruz? Biz sadece logaritmanın özelliğini yaptık. Her tarafın e, önce yer değiştirmesi yaptık. on üssü olarak yazdık. Sonra ln'ini aldık. Sonra türev aldık. Ve ben ezbere bilmiyorum. Mesela eğer e, Selahattin abimiz e, bana hocam logaritma x'in türevi nedir diye sorsaydı ben garantiden gidiyorum. Çünkü her şeyi ezberleyemem ben. Öğretmen de olsam her şeyi ezberlemek istemiyorum. Dakika bilgisi istiyorum Ahmet.
On dört.
on dört şöyle herhalde yirmi dakika civarında bitiririz. Ama türevle ilgili güzel bir e, çalışma. Şimdi burayı da kaldıralım. Peki başka bir mesela ben almışım. Nedir? Ee, aynı şekilde üç tabanına göre y eşittir atıyorum. Ee, logaritma üç tabanına göre ne olsun? Sinüs x olsun hadi. Bunun türevi istensin. Ne yapabilirim? Ben öncelikle ne yapıyorum? Şu yer değiştirme ifadesini kullanıyorum. üç üzeri y eşittir sinüs x. Tamam. Böyle bir şey yaptım. Doğru mu yaptım bilmiyorum. Bakalım neler olacak. İsteğim ne benim? Ee, herhangi bir şey şöyle yapacağız. Yine ln'ini alacağım her tarafın. Ln fonksiyonunu alacağım. O zaman ne olacak burası? Ln üç üzeri y eşittir ln sinüs x olacak. Şimdi y'yi de öne çarpma olarak getiriyoruz değil mi? Logaritmanın özelliği. Y çarpı ln üç. Yalnız biz burada değişiklik yaparak e, şu bir dakika hep kendi anlatımımıza rağmen kendi kalemize gol atıyoruz. Bu logaritma on değil. Sen demen lazım ki hocam logaritma on zaten nedir?
Bir.
birdir. Biz orada ln onları tutup logaritma on yaptık. Anladın mı? Burası ln on. Heh.
Kendimiz dahi karıştırıyoruz. Halbuki çok basit. Logaritma on birdir hocam, niye öyle bir şey yazıyorsun denir.
Ben de onu düşünüyordum ama.
Yalancının nenesi uzun yaşasın mı? Şimdi Muhammed, ha şu ifadeye geldik. Bak çok güzel. Ln sinüs x. Şimdi her tarafın türevini alacağım. Tamam. Meselenin biraz daha genişletilmiş şu ifadeye dönelim. Y eşittir lnx fonksiyonu var ya. Aslında şöyle. Y eşittir ln x demek fx eşittir x birim fonksiyon gibi. Öyle değil. Şöyle diyeyim. Ln fx herhangi bir fonksiyonun verilirse bunun y üssü yani türevi eşittir fx'in kendi türevi bölü fx'in kendisi. Bir fonksiyon türevine bölünmüş. Pardon, türevi fonksiyona bölünmüş. Bak, türevi fonksiyona bölünmüş. Bu her tarafı integre edersen, her tarafın integralini alırsan, neye göre? X'e göre integralini alırsan bu e, efendime söyleyeyim ln fx'e eşittir. Türev integralinin tersiydi değil mi? O zaman kafa karışıklığına girmemek için, çünkü hocam türev anlatıyorsun, biz daha türevi öğreniyoruz. Türevi konu integrale girme. Şöyle. Demek ki ln fonksiyonunun herhangi bir şeyin türevi, fonksiyonun kendi türevi bölü fonksiyonun kendisi. Fonksiyonun türevi bölü kendisi. O zaman bu bilgileri kullanalım Muhammed. Burada y var. Bak bir anda ln üç olmuş logaritma üç gibi oradaki. Ee, burası sabit. Sabite bir şey yapamazsın. Eşittir. Nedir? Sinüs x'in türevi? İç fonksiyonun türevi. Sinüsün türevi. Kosinüs x bölü sinüs x. Fonksiyonun türevi bölü fonksiyonun kendisi. O zaman sen buradan Muhammed Efendi y üssüyü çekersen, y üssüyü çekersen bir bölü ln üç çarpı kosinüs x bölü sinüs x ifadesi gelir. Evet. Böyle bir fonksiyonun da türevi buymuş. Türev üzerine e, bakayım notlarıma. Şöyle hani hazırladığım notlarda yani çok da bir şey bırakmamışız. Evet. Böyle bir ders yaptık. Ha, bununla ilgili başka dersler yapmış mıydık? Hatırladığım kadarıyla yapmıştık ama senin için herhalde bir, bir buçuk sene öncesinden türev konusunu anlatmış olduk. Bir tık daha götürebilirim. Muhammed süre bilgisi ver.
on sekiz.
Tamam, bir iki dakika daha istiyorum. Biraz daha zorlaştıralım olayı. Olayı, olayı biraz daha zorlaşsın. Ee, şöyle size buralarda artık işimiz yok. Olayı nasıl bir tık zorlaştırdık. Şöyle yapalım seninle. Bunu görmeni istiyorum. Ee, bir y'ye x fonksiyonu verilmiş. Bu kez ne olsun?
Demin ne demiştik Muhammed? E, logaritma, logaritma tamam. Sen bilgisayarcısın. İki tabanına göre, iki tabanına göre ne yapalım? Sinüsten, tamam sinüsten gidelim ya da hocam sinüs gittik, kosinüs gidelim. Kosinüs e, x'in kübü olsun. Burada sana bir uyarı. Bu küp ifadesi x'in küpü müdür, kosinüsün küpü müdür? Oraya dikkat et. Öğrenciler burada golü yiyor. Hatta onu da yapalım. Peki bir ulan iyice zor. Hepsini. Kosinüs kare x küp küp grafik.
Evet.
Şimdi ben ezbere nasıl bileyim bu kadar şey? Aklımda tutamam. Her tarafın ne yapıyorum? Bir kere iki üzeri y eşittir E, kosinüs kare x küp ifadesine. Tamam. E, ben istiyorum y öne gelsin. O zaman ne yapacağım? Ln'ini alacağım her tarafın. O zaman y ln iki olacak. Diğer adımlardan biliyorum. E, bak öne gelen bir dakika. O zaman bir kademe geriden gidelim. Ln kosinüs kare x küp. Şimdi küp mü gelecek, kare mi gelecek öne? Tabii ki bu öne gelecek. O zaman y eşittir. Özür dilerim. Y eşittir değil. Y çarpı ln iki eşittir. iki çarpı ln kosinüs x küp oldu burası. Ln operatörünün özelliğini kullandım. Trigonometrik dönüşüm de yapabilirdim. bir artı kosinüs iki x veya bir eksi kosinüs iki x gibi. Şimdi her tarafın türevini alıyorum. Ln'lerini aldım mı Muhammed? Aldım. Her tarafın türevini alıyorum. O zaman her tarafı türevlendirirsem bana lazım olan y üssü. Sabit. Ona yapacak bir şey yok. Ln iki eşittir. iki sabit çarpı. Ln fonksiyonunun ifadesi neydi? Hocam içinin türevi. Hocam içinin türevi. İçine girerken ceviz kabuğunun önce dışarıdan içine giriyor. Yani x'e girmiyorsun. Önce kosinüse giriyorsun. Kosinüsün türevi bu iç fonksiyon fx'in benim. Yani bunun türevi. Kosinüs x küpün türevi. Hocam kosinüsün türevi eksi sinüs x küp. Ne oldu Muhammed? Kosinüse girdim. Kosinüse girdim. Hala türev operatörü. Bir de şimdi içeri giriyorum. Bak buraya. He, burada x küpün türü çarpı üç x kare bölü fonksiyonun kendisi. Kosinüs x kübe.
Tamam mıyız? Eğer bir işlem hatası yapmadıysak y üssü buradan, y üssü buradan iki bunu altına atayım. Ln iki bölü olarak geldi. Şunu da kısaca Nasrettin Hoca'nın adı eskiden neymiş Muhammed?
İyiymiş.
Ali'ymiş. Kısaltmışlar. Nasrettin Hoca demişler. Eksi iki, eksi işareti de öne almak istiyorum. Sinüsün kosinüse bölümü hocam tanjant x küp çarpı üç x kare diyor ve dersi bitiriyorum. Ee, bir yerlerde hata yapmadıysak bu ifade de budur. Ee, Halil Bey'e ve abileri. Ama Halil Bey de artık bizi artık şey her yerden adam bulup yarıştırıyor. Çocukluktan bu yana e, üniversite son yıl, üniversite biterken doksan yedi doksan sekiz bu yirmi sekiz Şubat sürecinde e, Ce-, Cerrahpaşa'ya gittim. Oradan beni bana bir Holter taktılar. Kalp dinleme cihazı. Böyle yirmi dört saat takılı durdu. Böyle kalp ritmi yükseliyordu. Taşikardi çok. Ertesi gün gittim doktorun yanına. Artık süresi incelenecek. Doktorun arkası dönüktü. Bilgisayara yüzü dönük. Ben kapıdan o taraftan girdim. Doktor böyle kağıtlara baktı. Sen futbolcu musun dedi. Biz her gün futbolcu gibi koşuyorduk. Koşmak meğerse sporcuların kalbi normalden yüzde on, yüzde on beş falan büyükmüş. Adam oradan bizi... Yani çocukluğumuzda amcamız koşturarak başlattı hayata. Bu, bu yaşa elliye dayandık. Halil Bey bizi koşturuyor bakalım. Devamlı birileri yarıştırıyor. Muhammed teşekkür ediyorum.
Hayırlısı olsun.
Nasıl buldun dersi?
Ben beğendim. İnsanların işine yarar.
O zaman e, şey harçlığa zam yapmıyoruz değil mi? iki bin yirmi üçe girdik.
Bekliyorum yani.
E, açın pencereleri. Açın pencereleri. Mustafa Usta körükle doğalgazı. İyi günler.